Evet, Türkiye'nin bu yıl önceki yıllardan ve bundan önceki yıllardan daha fazla gereksinim hissettiği bir kalem var. O da döviz. Döviz açığımızın kapatılması lazım. Türkiye ne kadar cari fazla verirse o kadar kendimize güvenimiz artar. Bu bakımdan iki güçlü sektörü masaya yatıracağız son seansta. Birincisi hububat, bakliyat, yağlı tohumlar, un ve unlu mamuller, şeker ve şekerli mamuller diye böyle upuzun bir adı var. Dolayısıyla gıdanın tamamını kapsıyor. Buna bakacağız ve bu sektörde olup bitenlere değineceğiz. Şu anda Skype hattımızda Tayaş Gıda Yönetim Kurulu Başkanı Kazım TAYCI var. Kazım Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey. Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkürler. Tabii kuruluşunuzun, İhracatçı Birliği'nizin adını sayarken program bitiyordu neredeyse, farkında mısınız? Yani o kadar uzun bir adı var ama işlevi de çok fazla. Yani aynı zamanda ismi değil sadece gerçek anlamda Türkiye için umut vaat eden sektörlerden bir tanesi. Uzunca bir dönem Türkiye'nin taşıyıcı kolonlarından biri haline gelmiş durumda. Hem sektörden biraz bize manzara sunmanızı istiyoruz. Ne öngörüyorsunuz bunları? Sonra seçimler ve sektörde ortaya çıkabilecek yeni gelişmeler konusunda görüşlerinizi ayrıca alacağım. Buyurunuz.
Öncelikle birliğimizin ismi Hububat, Bakliyat ve Yağlı Tohumlar Birliği olarak geçmekte. Birinci sorunuzla ilgili şöyle bir değerlendirme yapayım.
Evet.
İşte bu enerji kesintilerinin bizlere olan etkisi neler olmuştur?
Evet.
Gıda sektöründe ısıl işlemin çok fazla olmasından dolayı dur kalklı çalışmak çok maliyetlidir. Yani kazanların ısınması, soğunması, boru hatlarının temizlenmesi, yeni hamurların proseslerinin hazırlanması gibi süreçler ilk önce bir bütün olarak hazırlanıp verildiğinde verimli olur. Ama dur kalklı çalışmaya başladığında bu ciddi manada maliyet getirir. Dolayısıyla bu 3 günlük kesintinin, yani her 24 saatin aslında gıda sektörüne ilaveten 12 saatlik ilave bir maliyeti vardır.
Evet.
Toplamda baktığımız zaman 72 saatlik bir kesinti, biz buna 36 saatte ilave proses hazırlık süreci dediğimiz zaman yaklaşık 108 saatlik bir ilave maliyeti olacaktır bu ay için.
Bunun parasal değerini de net bir şekilde görebilmemiz için ay sonunda çıkacak verilerle değerlendirebiliriz Ali Bey.
Evet. Peki sektörün tamamını kapsayan bir durum var mı? Yoksa bazıları örneğin kendi enerjisini kendisi üretebilen sektörler de var. Yani tabii tamamını üretemiyorlar belki ama işte otoprodüktör olarak görev yapan ve kendi enerjisinin en azından bir bölümünü arızi durumlarda üretebilen şirketler var. Herkesi kapsayan bir tabloyla mı karşı karşıyayız yoksa bazı şirketler kendilerini koruma altına alabilecek durumdalar mı?
Şunu netçe söyleyebilirim, %90'ı bundan söylediğimiz şekilde etkilenecektir.
Etkileniyor.
Yani kendi enerjisini üretebilen sektörümüz içerisinde çok az firma var. Bu üretenler de aslında çok da verimli diyemeyiz yani. Daha öncesinden işte bu kojenerasyondan enerji üretimi yapıyorlardı. Fakat kömür de neticede çok ciddi artış gösterdi. Doğalgazın olmaması durumunda zaten kojenerasyon hatlarının da çalışması söz konusu değil. %90 çok net bir şekilde etkilenecektir diyebilirim.
Evet. Yıla nasıl başladınız Kazım Bey? İhracat olarak, yani birlik olarak soruyorum. Yani ihracatçı birliği olarak nasıl başladınız ve nasıl gidiyor? Tahminleriniz ne yöndeydi? Yıl sonunu nasıl kapatmayı düşünüyordunuz? Elbette bu doğalgaz kesintisi ve benzerleri olmadan soruyorum.
Evet. Öncelikle 2021 yılında tedarik zincirinin genel dünyada bozulmuş olmasıyla birlikte konteyner krizinin, navlun fiyatlarının yukarıya gitmesinin aslında bir nevi Türkiye'nin ihracatına olumlu yansıdığını söyleyebilirim. Yakın bölgemizdeki ülkelerin, uzak doğuda çok fazla tedarik yapan ülkelerin yerine ikame olmuştur Türkiye. Bundan dolayı %35'lik bir büyüme performansı göstermiştir. 2022 yılında da bir kere bunun sürdürülebilirliğini sağlamak büyük bir başarı olacağını düşünüyoruz. Bununla birlikte biz Hububat Bakliyat grubunda da %10'luk bir büyüme hedefi planlamaktayız. Ocak ayının bu ilk 24-25 gününü değerlendirdiğimizde üzerimizde çok ciddi sipariş yoğunluğu var. Siparişler gerçekten iç açıcı ama üretimle ilgili işte bu enerji sıkıntı gibi durumları biraz moralimizi bozmakta. Bütün her şeye rağmen bu yıldan da ciddi ümit ve beklentilerimiz var.
Geçen yılla bu yılı kıyasladığınızda, yani geçen yıl toplam ihracat ne oldu? Bu yıl tahmini ihracatınızın ne olmasını bekliyorsunuz? Kümülatif.
Tüm Türkiye'de hububat bakliyatta 9 milyar dolarlık bir ihracat gerçekleştirdik. Bu yılki hedefimiz, planımızda bu 9 milyarın üzerine bir %10 daha ilave etmek. Yani %10'luk bir büyüme hedefliyoruz, kısmet olursa.
Evet. Peki maliyetler konusunda neler söyleyebilirsiniz? Yani biz tabii belli ölçüde dışa bağımlıyız. İşte şekerli maddeler, şeker konusunda da dışa bağımlıyız. Yardımcı ürünler ve diğer katma değeri düşük olmasına rağmen ham madde konusunda da dışa bağımlıyız. Nasıl bir maliyet kaleminiz var? Artan maliyetlerle ilgili nasıl bir hesaplama yapıyorsunuz?
Şu anda halihazırda şeker, kakao, yağ, glikoz kalemlerimizde döviz bazında fiyat artışları devam etmekte. Bununla birlikte özellikle ambalaj malzemelerinde karton, kutu, PVC, OPP maliyetlerinde çok ciddi artışlar gerçekleşti. Ve TL bazında yapılmış olan zamlar döviz kurunun artışının da üzerinde gerçekleşmiştir. En son işte enerji fiyatlarına, işçilik fiyatlarına, asgari ücrete yapılmış olan zamlar da dahil olmak üzere geçtiğimiz yılın aynı dönemiyle şu andaki maliyetlerimizde çok ciddi değişim var. Burada şöyle bir sıkıntı söz konusu. İhracatta geçtiğimiz yıl işte navlun gemi kriziyle birlikte birçok tedarikçi ülkenin yerine ikame olmuş durumdayız ama bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi de fiyatlarımızdı.
Evet.
Bu artan maliyetler hem Türk lirası bazında hem de döviz bazında artan maliyetler her geçen süreçte yurt dışında rekabetçi fiyat avantajımızı kaybetmemize sebebiyet veriyor. Tabii bu avantajımızı kaybetmememiz gerekiyor. Yani bunu kaybetmemekle birlikte tabii ki kendimizi ihracat pazarlarında da daha da geliştirerek katma değeri daha yüksek ürünlerle artık fiyat avantajı olan ülkeden ziyade kalite avantajı olan, iyi üretim avantajı olan bir ülke sınıfına girmemiz gerekmekte.
Evet. Şimdi geçtiğimiz yıllarda Latin Amerika pazarını yeni yeni keşfediyordu sektörünüz. O ülke pazarlarına dönük bazı girişimler vardı. Hatta o ülke pazarlarında üretim planlamaları bile yapıldı. Şirketlerin oralarda fabrikalar kurma, yani doğrudan lojistik merkezlerine yakın yerlerde fabrikalar kurma girişimleri de vardı. Bu yıl acaba hangi pazarlar bizim için daha gözde pazarlar haline geliyor? Mevcut pazarları önce bir sıradan sayabilirseniz, şu pazarlarda zaten iyiyiz, o pazarlarda güçlü bir oyuncu durumuna geldik. Bundan sonra da şu pazarlara girmeyi planlıyoruz gibi geleceğe dair yaklaşımlarınızı sormak istiyorum.
Evet. Amerika pazarındaki etkinliğimizi Batı Avrupa ülkelerinde özellikle etnik pazarlarda gayet iyiyiz. Zincir mağazalarda ve yerel mağazalarda, marketlerde olan etkinliğimizi artırma planımız var. Uzak Doğu ülkeleriyle ilgili Uzak Doğu'da ciddi bir değişim var. Daha böyle Avrupa ve Amerikan kültürüne adapte oluyorlar. Şekerli, kakaolu mamullerdeki tüketimleri her geçen gün artmakta. Uzak Doğu ülkeleri hedefimiz halinde. Ve dediğiniz gibi tüm Amerika kıtası olmakla birlikte Latin Amerika ülkeleri de hedeflerimiz arasında. Çok ciddi şekerli ve kakaolu mamulleri tüketen toplumlar bunlar ve ciddi nüfuslar var. Gümrükler olarak biraz daha korumacı, yani yerel üreticileri korumaya yönelik politikalar sürdürmekteler. Fakat ürünlerimiz orada ilgi görmekte, tercih görmekte. Biz bu ülkelerdeki etkinliğimizi daha fazla artırabilmek için buralardaki her türlü fuar, sektörel alım heyetleri, ziyaretler, reklam ve pazarlama çalışmalarına daha da fazla önem vermeyi planlamaktayız.
Evet. Şimdi Kazım Bey, sizin sektörde mesela diğer sektörlerde çok görmediğimiz ve sizde sıkça gördüğümüz bir olgu var. Ben bu durumdan dolayı da çok mutluyum. Yani çok yerli ve milli bir bakış açısına sahibiz bu konuda biliyorsunuz. Yani hem yayınlarda hem kanal olarak da aynı şeyi güdüyoruz. Mesela diğer sektörlerde işte bir beyaz eşya sektöründe bir yabancı firma gelip Türkiye'deki bir firmayı alıp bünyesinde eritebiliyor ya da bir başka sektörde. Ama gıda sektöründe biz daha çok alıcı pozisyondayız. Yani biz diğer ülkelerin, şirketlerin alarak işte en büyük Ülker mesela büyük operasyonlar yaptı. Bu yıl içinde böylesi şeyler görecek miyiz sektörde? Büyük, büyük olmayabilir, küçük, orta ölçekli de olabilir ama sektörümüzün yurt dışından, yabancı ülkelerden firma satın alma girişimleri olacak mı? Bu yönde çabalar var mı? Görüyor musunuz?
Sektörümüzdeki birçok firmanın özellikle Avrupa Birliği ülkelerinde yeni firma arayışı içerisinde olduklarını, hatta kimisinin pazarlık halinde olduğunu biliyoruz ve duyuyoruz. Avrupa Birliği'nde özellikle üretim istemelerindeki en önemli sebeplerden biri şekerlemedeki kotadan dolayı. 10.000 tonluk bir kota mevcut. Bu 10.000 tonun dışına çıktığımız an itibariyle %20'lik ilave bir vergilendirme söz konusu. Tabii bir de Avrupa Birliği ile Arap coğrafyasında ve diğer dünya ülkelerinde özel anlaşmalar da var. Bunlar tabii ki Avrupa Birliği'nde üretim yapıldıktan sonra bu ülkelerdeki satışları daha da kolaylaştırmakta ve avantaj yaratmakta. Ülker bu konuda önümüzü açmış durumda. İşte bir Godiva operasyonunu yapması, bir McVitie's operasyonunu yapması ve bu operasyonların çok başarılı bir şekilde ilerliyor olması sektörde ki tüm oyuncuların yurt dışına olan hevesini, merakını artırmış durumda. Biraz daha konservatif bir sektörüz. Çok böyle dışarıdan alıcıya açık değil. Fakat dışarıdan alıma dediğiniz gibi açık bir sektörüz. Bu manada bu yıl içerisinde de ciddi manada sürpriz gelişmeler olacak. Hali hazırda tamamlanmadığı için isimlerini sarf etmemiz doğru olmaz diye düşünüyorum şu anda.
Evet, umarız. Ülker'in Godiva ve United Biscuit operasyonları muhteşemdi. Benzeri şeyleri bekliyoruz.
Evet.
Mesela cips pazarında çok büyük şirketler var ve giderek çok hızlı büyüyen bir sektör. Dolayısıyla orada Türklerin varlığını göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Son 3-4 dakikamız, seçimler var. Seçimlerde adaysınız. Ne vaat ediyorsunuz?
Evet.
Yani paydaşlarınıza, şirketlere ya da sektörün oyuncularına ne vaat ediyorsunuz siz bir başkan adayı olarak?
Biz öncelikle bu seçim kampanyasında şöyle bir yol belirledik. Tabii ki pandemi işlerimizi birazcık zorlaştırsa da biz olabildiğince tüm seçmenlerimizi bilfiil yerlerinde giderek ziyaret ediyoruz. Kendileriyle birlikte kahve içiyoruz. Kendimizi ve neler yapacağımızı dilimiz döndüğünce ifade etmek istiyoruz. Neler yapacaklarımız arasında Ali Bey, öncelikle sektörümüzün birçok sorunu ve problemi var. Bu sorun ve problemlerimizin derlenip toparlanıp otoriteye anlatılması lazım. Aynı zamanda çözüm önerilerimiz de var. Yani şu sorunumuz var ama şu da bizim çözüm önerimiz diye öncelikle bu sorunların çözümüne müdahalede bulunmak. Devamında Satacağımız ülkelerin daha homojenize olabilmesi için belirlediğimiz hedef ülkelere sektörel ziyaretler, fuarlar ve bu ülkelerle ilgili her türlü veri ve data satın almasını planlıyoruz. Kuracağımız bir pazarlama birimiyle de yurt dışında hangi ülkede ne kadar üretim var, ne kadar ithalat var, ne kadar ihracatı var, şekerli mamullerden, unlu mamullerden, hububat ve bakliyatlardan ne kadar talep duymaktadırlar diye verileri tüm tüketicilerimiz, tüm üreticilerimizin önüne belirli bir data şeklinde vererek açıkçası samanlıkta iğne aratmaksızın direktman nokta atışı nereye konsantre olacaklarını, odaklanacaklarını önlerine koymak istiyoruz. Ve yurt dışında yapılabilecek her türlü organizasyonla özellikle KOBİ ve KOBİ altındaki üreticilerimizi götürmek, onları ihracatla tanıştırmak, gelirlerinin ciddi bir bölümünü dövize dönüştürmek için çaba harcamak istiyoruz. Hedefimiz inşallah sürdürülebilir bir şekilde her yıl sektörümüzü düzenli %10 büyütme hedefidir. Dünya pazarı da bu büyümeye oldukça müsaittir. 250 milyar dolarlık bir pazarın içerisinde baktığınız zaman çok küçük bir yerdeyiz. Yani toplamda baktığınız zaman 2.2 milyar dolar gibi bir ihracatımız var. Özellikle pastacılık, şekerli mamuller ve kakaolu mamuller grubunda. Bu rakamları çok daha ileriye taşıyabilmemiz mümkün. Bu faaliyetleri sağlayacağımızı anlatıyoruz seçmenlerimize. Onlar da sağ olsunlar, teveccüh gösteriyorlar. Bu sektörün içerisinden gelmemiz, eski bir firma olmamız sebebiyle oldukça yaklaşım gösteriyorlar. Hayırlısıyla İstanbul İhracatçılar Birliği'nin yönetimine de geldikten sonra kesintisiz bir şekilde tüm üyelerimize hizmet etmek için mücadele vereceğiz.
Peki, başarılar.